İzleyiciler, kanala tekrar hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünün konusu basit ama ilgi çekici ve zaman ayırmaya değeceğine söz veriyorum. Kurulus Osman'ın yüz yetmiş yedinci bölümünün analizine dalacağız ve yüz yetmiş sekizinci bölümün ilk fragmanını parçalayacağız. Cevaplanması gereken birçok yanan soru olduğu için sonuna kadar bizi izlemeye devam edin ve hepsini ele almak için elimden geleni yapacağım. Başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Böylece en sevdiğiniz dizideki hiçbir güncellemeyi asla kaçırmazsınız. Desteğiniz bizi devam ettiriyor. Hemen içine atlayalım. Birinci Osman Bey ölecek mi? Herkesin aklındaki soru bu. Fragmana göre Osman ciddi bir tehlikede. Ancak ölmeyeceğine kesinlikle inanıyorum. En azından bu kadar erken değil. Osman Bey ana karakterdir ve hikayesi bitmekten çok uzaktır. Orhan ve Alaeddin'in onun kurtarılmasında önemli bir rol oynayacağını tahmin ediyorum. Daha önce sadakatlerini ve cesaretlerini gösterdiler ve bu sefer de farklı olmayacak. İkinci Begüm Hatun'un rolü bir başka büyük soru daha Begüm ve etrafında dönüyor. Fragmandan İlbay ile aynı hizada olduğu açık, ancak Osman'a karşı derin duyguları olduğunu unutmayalım. Onun kaçışında çok önemli bir rol oynayabileceğine inanıyorum. Bu aynı zamanda Osman, Bala ve Begüm Hatun'u içeren bir aşk üçgeninin başlangıcı olabilir. Yoğunlaşacak. Üçüncü İlbay'ın kaderi İlbay tarihi bir figürdür. Bu yüzden henüz sonuna ulaşması pek mümkün değil. Ancak Begüm Hatun'u kontrol etme takıntısı gerginlik yaratabilir ve her iki taraftan da bazı stratejik hamleler göreceğiz. Dördüncü Alaeddin ve Orhan'ın planı, Alaeddin'in fragmanda Bala, Gonca ve Holofira ile birlikte Bizanslılarla savaştığını gördük. Bu, hatunların konumuna yaklaştıklarını gösteriyor. Cesaretleri ve takım çalışmaları Sofya ve müttefiklerine karşı gidişatı tersine çevirmede anahtar olabilir. Beşinci Sofya ve Halime'nin bağlantısı, Sofya bir hazineyi elinde tutuyor ve bu Osman'ın kızı olan Poena veya Halime'den başkası değil. Bala ve Osman bunu keşfettiklerinde işler tırmanacak ve Sofya, Halime'yi kaldıraç olarak kullanarak kendini geçici olarak kurtarabilir. Ancak eylemleri sadece Osman'ın büyüyen zorluklar listesine katkıda bulunacaktır. Altıncı Uluga'nın kaderi, Uluga'nın ölümü sorusu açık olmaya devam ediyor. Ancak muhtemelen yakında büyük bir çatışmada onun ölümünü göreceğiz. Eylemleri onu Osman'ın müttefikleriyle karşı karşıya getirdi. Bu yüzden kaderi mühürlenmiş gibi görünüyor. Özetlemek gerekirse, Osman ölmeyecek ve muhtemelen Orhan ve Alaeddin tarafından kurtarılacak. Begüm Hatun taraf değiştirebilir ve Osman'a yardımcı olabilir.
İlbay şimdilik hayatta kalacak. Ancak Begüm üzerindeki kontrolü drama yaratacak. Sofya'nın Halime'yi içeren komplosu Osman için daha fazla sorun getirecek. Bugünlük bu kadar millet. Umarım bu analiz Kuruluş Osman'da yaklaşan kıvrımları ve dönüşleri daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Düşüncelerinizi ve teorilerinizi yorumlar bölümünde paylaşın. Ne düşündüğünüzü duymak isterim. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, Kurulus Osman hayranlarıyla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki sefere kadar kendine iyi bak, güvende kal ve Allah hafiz.